Nasılsınız? Merhaba. Ablam merhaba. Nasıl gidiyor? Sağlık sıhhattesiniz. Hayırlı Ramazanlar. Sağ olsun, biz de Büyükşehir'imize beraber geldik. Başkan vekilimiz burada hep beraber. Başkanımız burada zaten. Çok geldik gittik önceden biliyorsunuz değil mi?
Yönetim kurulu üyemiz, yeni meclis üyemiz.
Yönetim kurulunda. Maşallah.
Ondan sonra bu da Cengiz abimin kardeşi, başkanımızın kardeşi.
Ha kardeşi. Evet. Ama çok güzel yani.
Bunlar da gene kadınlar kolundan bu kardeşlerimizden.
Çameli. Kadın kollarından mı?
Evet.
Ne güzel, ne güzel.
Seyit yeni yeni transfer ettik.
Meclis üyesi.
Meclis üyesi, evet.
Ha, iyi olur inşallah.
Evet.
Ben inanıyorum. Bu sefer rekor kıracak Çameli.
Evet, aynen.
Hep beraber %80'i yakalarız diye düşünüyorum. Şu bakıyorum şöyle ekibe, başkanım hedefi yüksek. Ha? Yüksek değil mi başkanım, ne diyorsun? Ha?
Çok yüksek. 80'i geçeceğiz.
Tamam, görüşürüz. Buyurun, afiyet olsun. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Var mı yapacağınız bir şey? Kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere.
Düzenlemiş olduğumuz yemeğimize hoş geldiniz. Bu birlik, beraberlik her zaman iyidir. Biz zaten Çameli olarak birliğimizi her zaman göstermişizdir. Gösterge olarak da dereceye girerek olmuştur. Yani Çameli'de hizmet her yönden var. Hastanemiz yapıldı şu anda. İki dahili uzmanımız var. Çocuk doktorumuz geldi. Doktorlarımız yoğun. Ben ilçe başkanı olarak bu seçimde ve önceki seçimde yoğun çalışmalardan dolayı bütün teşkilata teşekkür ederim. Biz Cumhurbaşkanlığı seçiminde %71 ile Deniz'de birinci olduk arkadaşlar. Ege'de de birinciyiz, Akdeniz'de ikinciyiz herhalde. Yani Çameli dereceler yapmaya alışkın bir yer. Yani bütün hizmetler rekorumuza bağlı. Ben bu konuların detaylarını başkanlarım anlatır. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederim. Sağ olun.
AK Parti İlçe Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Alemleri yaratan Rabbime hamdü senalar olsun. Bizleri bir Ramazan'a daha ulaştırdı. Çok mutluyuz. Seçim çalışmalarımıza son düzlüğe girdik. Cengiz Arslan'ı Çameli'de kendi oy rekorunu kırdırmaya and içtik. 28 Mayıs gecesi Çameli Cumhuriyet Meydanı'nda son yaptığım konuşmada şu cümleleri kullandım. Genel Başkanımızın plakası %80'le Çameli'de belediye başkanımızı seçeceğiz dedim. Allah'ın izniyle seçecek miyiz? Sayın Vekilim, ben bir ilçenin ilçe başkanıyım. Siz 19 ilçenin milletvekilisiniz. Hiçbir ilçe heves etmesin ki bizim elimizden bu zaferi alamaz. Ben sözlerimi çok uzatmadan tamamlamak istiyorum ve diyorum ki Mutlu Çameli için Cengiz Arslan, mutlu Türkiye için Recep Tayyip Erdoğan, ne mutlu Türk'üm diyeni için lider Devlet Bahçeli. Sağ olun, afiyet olsun.
Evet, çok değerli milletvekilim, sevgili abim Şahin Tin, çok değerli Büyükşehirimizin, Büyük Başkanımızın temsilcisi olarak aramızda bulunan değerli çalışma arkadaşım Ali Dermenci abim, değerli daire başkanım Hüdaverdi Bey, ilçe başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanım, kadın kolları, gençlik kolları temsilcilerimiz, hülasa Ak davamızın hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem AK Parti'nin teşkilat mensupları. İftar programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah razı olsun. Dedik ki ya bütün teşkilatımızı toplayalım. Şahin abimizi de çağıralım. Büyükşehir Başkanımız da müsaitse onu çağıralım ki Ali Başkanımızı gönderdiler sağ olsunlar. Şöyle teşkilatımızla bir kucaklaşalım dedik. Teşkilatımıza bir anlatalım. Teşkilatımızla şöyle bir birleşelim dedik. İyi ki bu şekilde düşünmüşüz. İyi ki teşkilatımızla buluştuk. Hepinizden Allah razı olsun katılımlarınız için. 2014'te bir yola çıktık. Osman Başkanımızın liderliğinde. Allah razı olsun 2014'ten 2024'e kadar çok hizmetler yaptık. Çok hizmetlerin temelini attık. Birincisi Osman Başkanımızdan Allah razı olsun. Bize hem abilik yaptı hem liderlik yaptı. Bugün bulunmuş olduğumuz bu tesis bir Hayri Dev Kültür Merkezi, garajı, itfaiye binası, deskisi vesairesi hepsi Osman Başkanımızın Çameli'ye vermiş olduğu değer. Çameli'nin ona verdiği değerin karşılığında vermiş olduğu hizmetlerden bir tanesi. 2014'te o kadar çok hizmetleri bereketli bir dönem geçirdik ki 2019'a geldiğimiz zaman da yapmış olduğumuz hizmetlerin karşılığında Cumhurbaşkanımızdan ödül almak nasip oldu. Tabii bu hizmetleri yaparken sadece ilçe belediyesi, büyükşehir belediyesi değil, merkezi yatırımlarımız da var. Allah razı olsun Nihat Zeybekçi Bakanımızdan. Allah razı olsun o dönemin vekilleri, şimdiki vekillerimizden.
Mevzu Çameli yolu gibi uzun bir süreçti. İlk önce onu çözdüler. Hastanemizden, postanemizden, göletlerimizden en sonda bu rekorun karşılığında doğalgaz hizmetiyle bizler buluşturdular. Yani biz 2019'da Cumhurbaşkanımızdan ödül aldık ama sizlerin sayesinde sizlerin adına aldık. Ben başta Sayın Vekilimize bugünkü teşkilat, Cumhur İttifakı teşkilatımız iftar programına katıldıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Başkan Vekilimiz Ali Bey'e, kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. İlçe başkanlarıma çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Her mahalleden gelen gerek Milliyetçi Hareket Partisi gerek AK Parti'mize davasına gönül vermiş bütün teşkilat mensuplarına Allah razı olsun diyorum. Sağ olsun teşkilatımız, sağ olsun Cumhur İttifakımız, sağ olsun Çameli kardeşlerimiz. Hepinizi hayırlı akşamlar diliyorum, selametler diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ama bir şeyi de hatırlatmak istiyorum. O da çok çok önemli. 22 Mart Cuma saat 11 bizim için ilçe mitingimizin yapacağımız en önemli gün. Mitingler çok çok önemlidir. Çameli Teşkilatımızın Cumhur İttifakı'nın gücünü göstereceğimiz gün o gündür. Buradaki olan bütün herkesi biz Cumhur İttifakı mitingine şimdiden davet ediyoruz inşallah. Orada gücümüzü en iyi şekilde gösterelim diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdiden Ramazanınız mübarek olsun. İnşallah nice Ramazan bayramlarını çıkmak bizlere nasip olsun. Bir sonraki 2028'deki seçimlerde de bu güzel kalabalıkla beraber Cumhurbaşkanımız, milletvekillerimiz için koşturmak Allah nasip etsin bizlere diyorum. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Çameli'mizin çok değerli belediye başkanımız ve belediye başkan adayımız, çok kıymetli hanımefendi, mahalle başkanlarımız, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, meclis üyesi adaylarımız, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle akşamımız hayır olsun. Bu düğünümüze, bu şölenimize, bu iftarımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sözlerimin başında Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ın sizlere selam iletmek istiyorum. Bugün Kültür Turizm Bakanımız şehrimizdeydi. Denizli Kent Müzesi'ni şehrimize kazandırdık. Hayırlı olsun. Bir ay boyunca kent müzemiz ücretsiz. İnşallah Çameli hemşehrilerimizi de kent müzemizde misafir etmek istiyoruz. Her akşam mahalle iftarlarımız var Denizli'de de. Bu akşam Değirmenönü Mahallesi'nde bir iftarımız olduğu için başkanımız buraya katılamadı. Ama özellikle dedi ki Çameli hemşehrilerime benim selamımı ilet. Çünkü Çameli bizim kalbimizde, gönlümüzde apayrı bir yeri var. İyi ki varsınız. Çameli'ye her gelişimizde böyle koşarak geliyoruz. Yüzümüz gülerek geliyoruz. Biliyoruz ki Çameli'nin kadirşinas insanları, Çameli'nin sıcakkanlı hemşehrilerimiz bizleri her zaman böyle güzel karşılıyorsunuz. Allah razı olsun.
Cengiz Başkanımız açıkladı. 2014'te Denizli'nin büyükşehir olmasıyla beraber kişi başına en çok yatırım yaptığımız ilçe Çameli. Ama siz bunu hak ediyorsunuz. İnşallah bu güzel yatırımlara, bu güzel kazanımlara, bu güzel hizmetlere hep beraber devam etmeyi niyetleniyoruz. Başkanımız saydı, içinde bulunduğumuz düğün salonumuz, rahmetle anıyoruz Hayriler Kültür Merkezimiz, otogarımız, Çameli'nin girişinden itibaren baktığımızda sıcak asfaltıyla artık Çameli Denizli'nin en gözde ilçelerinden bir tanesi oldu. Sayın Vekilim, Denizli Büyükşehir olunca ilk kanalizasyon yatırımımız, ilk kanalizasyonu da Çameli'de başlattık. Çünkü burada ciddi bir problem vardı. İnsan sevdiğine bir şey verirken saymaz, rakam söylemez ama hafızalarımızda kalsın, dost sohbetlerinde söyleyin diye paylaşıyorum. Sayın Vekilim, Çameli'ye 260 kilometre birinci kat, ikinci kat sıcak asfalt yapmışız bugüne kadar. 320 kilometre içme suyu hattı, kanalizasyon, yağmur suyu hattı yapmışız. Yetmemiş, atık su arıtma tesisi yapmışız. Artık Çameli'den çıkan atık sular, kullanılmış sular doğaya vahşi olarak salınmıyor. Neden? Çameli'nin toprağı güzel, Çameli'nin fasulyesi güzel, Çameli'nin cevizi güzel. Artık onlarda da sulama amaçlı kullanıyoruz onları. Tabii diğer hizmetlerimiz zaten devam ediyor. Evde sağlık, evde bakım hizmetlerimiz ayrı bir hikaye. Memnun musunuz evde sağlık, evde bakım hizmetlerinden? En çok hayır dua aldığımız işlerden bir tanesi. İtfaiyesi, fen işleri, park bahçeleri, bugüne kadar Çameli ne istediyse Osman Başkanım sağ olsun hepsini yapmaya gayret etti. Bu güzel organizasyon için emeği geçen belediye başkanımıza, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımıza, sizlere geldiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah 31 Mart akşamına kadar durmak yok, yola devam, hizmetlere devam, güzel eserlere devam. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Ali Değirmenci kardeşim, çok değerli Çameli Belediye Başkanımız ve adayımız Cengiz Arslan Başkanım, AK Parti İlçe Başkanım yine Cengiz Bey kardeşim ve MHP İlçe Başkanım, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımız, önceki dönemden bugüne görev yaptığımız çok değerli İl Genel Meclisi Başkanı, Yönetim Kurulu üyelikleri yapmış olan, yine Kadın ve Gençlik Kollarında Yönetim Kurulu üyelikleri yapmış olan çok değerli Çameli hemşehrilerim. Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ramazan ayımız hayırlı olsun.
Hoş geldiniz diyoruz. Allah kabul etsin inşallah oruçlarımızı. Evet, bugün Cengiz Başkanım sağ olsun. Biraz önce çok güzel anlattı aslında. Çameli'nin nereden nereye geldiğini, Çameli neler kazandı, nasıl kazandı, buralara nasıl geldi. Bunların her birine şahitlik etmiş bir kardeşiniz. Çünkü burada birçok abimiz var, burada görüyorum. Onlarla beraber 2002 yılından bu yana biz Çameli'ye hizmet ettik. İl başkanlığı yaptığım dönemde yine o zaman Cengiz Yılmaz kardeşim belediye ilçe başkanıydı, belediye başkanı adayı oldu 2004'te. Daha sonra işte Hüseyin Türk, ya daha sonraki ilçe başkanlarımız baktığımızda gerçekten Çameli ile ilgili tarihi süreçte Çameli'de bugüne kadar çok dokunulmayan, el değmemiş, hani aslında bir köydü yani bir anlamda baktığımızda. Hiçbir şeyin olmadı. Yolunun olmadı, öyle mi? Efendim işte bugün saydığımız aslında Denizli'nin merkezinde olan ve bugün aynı şekilde Çameli'de de olan hizmetlerin her birinin olduğu bir Çameli yoktu önceden. Çameli koca bir köydü. Ama buraya gelmeye başladık. Ben de biliyorsunuz önceden Acıpayam, komşu ilçemiz, sonra şimdi Serinhisar'a bağlandı Ayazköy'ündenim. Yani yatağının üstü. Yani Kazıkbeli'nin üstündeniz yani. Aynı bölgeden insanlarız. Cengiz Başkan dedi ki Çameli hem yüksek hem de soğuktur dedi. Ama Çameli hem yüksek hem soğuk hem mert hem de sıcak insanların olduğu bir ilçemiz Allah'ın izniyle. Ve ben çok sevdim tabii ki Çameli'yi. 2006 yılı 10 Haziran'da iyi hatırlıyorum. O zaman statta kongre yapıyoruz. İlk il kongresi Denizli'nin. Çameli akın akın böyle bütün arkadaşlarımız, sizler o gün oradaydınız. Stadı doldurdunuz. Gerçekten he? Yine milletvekilliği seçimlerinde bu dönem üçüncü dönem yapıyoruz Allah'ın izniyle. Biraz önce Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanım da söyledi. Yapılan çalışmalar 2000, pardon, yine aynı geçen yıl işte 28 Mayıs'taki söyleminden bahsetti. Biz birlikteyiz dedi. 2014'teki aslında resmi olmayan ama güzel ittifaklardan birlikte güç doğandan bahsetti. Demek ki Çameli biliyor.
Neyi isteyeceğini biliyor. Nereye oy vereceğini biliyor. Çünkü neden? Birlikte olursa oradan hizmetin geleceğini, yatırımın geleceğini biliyor.
Suriye'de, Irak'ta, Filistin'de, efendim, Libya'da, Arakan'da, Eritre'de, Cibuti'de, nerede, her nerede ne varsa insanlık adına yapılan her türlü bir zulmün karşısındayız. Ukrayna'da da öyle. Cumhurbaşkanımız onu diyor. Çünkü Cumhurbaşkanımıza herkes barış elçisi gibi bakıyor. Böyle barış güvercini gibi aynı şekilde bakıyor, ondan medet umuyor dünya. Elhamdülillah. Güçlü Türkiye'yi kazanmak için önce belediyelerimizi alacağız, genel seçimleri alacağız. Aynı şekilde hep bu şekilde birlikte devam edeceğiz diyorum. Hepinize öncelikle hayırlı Ramazanlar diler. Allah razı olsun diyorum. Bizi bu güzellikle, coşkuyla, sevgiyle, sıcak gönüllülükle, kalplilikle bizleri karşıladığınız için diyorum. Allah razı olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diler. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olun, var olun.